Gündem durmuyor, dünya dönüyor, Trend Haber anlatıyor. Ekonomi, teknoloji, dünya siyaseti ve daha fazlası şimdi ekranlarınızda. Hazırsanız başlıyoruz. Trump'ın Fed Başkanı'na yönelik saldırılarını yenilemesiyle piyasalar düştü. Başkan Trump'ın gümrük vergisi politikasıyla ilgili belirsizliğin yanı sıra Fed'e yönelik baskısı, hisse senetleri, tahviller, petrol ve ABD dolarının değer kaybetmesiyle yatırımcıları rahatsız etmeye devam etti. Pazartesi günü hisse senetleri düştü, tahviller satıldı ve ABD doları değer kaybetmeye devam etti. Başkan Trump, Federal Rezerv Başkanı Jerome H. Powell'a yönelik saldırılarını yineledi. Bu durum, Merkez Bankası'nın bağımsızlığının Amerikan ekonomisinin sağlığı için kritik öneme sahip olduğunu düşünen ve zaten tedirgin olan yatırımcıları daha da tedirgin etti. Wall Street güne düşüşle başladı. Ancak Trump'ın sosyal medyada Powell'ı hedef alarak ona büyük bir kaybeden demesi ve Fed'i faiz oranlarını düşürmeye çağırmasının ardından satış dalgası ivme kazandı. Trump ayrıca ekonomik yavaşlamanın Powell'ın hatası olacağını da ima etti. S&P 500, teknoloji ağırlıklı Nasdaq Composite Endeksi gibi %3'ten fazla düştü. S&P 500'deki tüm büyük sektörler düşüş yaşadı. Teknoloji, enerji ve tüketici takdir sektörleri en çok etkilenenler oldu. Trump geçen hafta da Powell'a yüklenmiş ve Perşembe günü gazetecilere "Eğer onu göndermek istersem oradan çok hızlı bir şekilde gidecek, inanın bana" demişti. Bu saldırı, Fed Başkanı'nın çarşamba günü yaptığı konuşmada tarifelerin Merkez Bankası'nın iki ana hedefi olan istikrarlı enflasyon ve sağlıklı bir işgücü piyasası arasında gerilim yaratarak zorlu bir senaryo yaratabileceği uyarısında bulunmasının ardından geldi. Hisse senedi yatırımcıları, şirketlerin borç almasını ve işlerini büyütmesini kolaylaştıran daha düşük faiz oranlarını tercih etme eğilimindedir. Yatırımcılar, Fed'in faiz oranlarını düşürmesini beklediklerinde hisse senedi fiyatları genellikle yükselir. Kötü ekonomik haberlerin sonucu olsa bile. Ancak Trump'ın faiz oranlarını düşürme çağrılarına yönelik son piyasa tepkisi, yatırımcıların Fed'in bağımsızlığına yönelik tehdidin faiz oranlarındaki herhangi bir değişiklikten elde edilecek faydadan daha ağır bastığını düşündürmektedir.
NFJ Investment Group'un baş yatırım sorumlusu John Mowry, Başkanın Powell'a yönelik yenilenen saldırılarının tarifelerin kaotik bir şekilde uygulanması ve daha fazlasının geleceğine dair tehditlerle finans piyasalarına enjekte edilen belirsizliği artırdığını söyledi. Mowry, piyasa, tarifelerle ilgili politika belirsizliği gibi nasıl yönetileceğini gerçekten bilmediği bir alanda yol almaya çalışırken çok rahatsız edici olabilecek bir dizi şey var, dedi ve Powell bunlardan biri diye ekledi. Trump yönetimi durgunluk olasılığında bir artış olduğunu kabul etti. Mowry, Trump'ın Powell'a yönelik eleştirisinin, eğer böyle bir durum olursa diğer insanları suçlamak için kartları hazır bulundurma çabasının bir işareti olduğunu söyledi. Trump'ın gelecek yıl başkanlık görevinin sona ermesinden önce Powell'ı görevden almaya çalışmaktan çekindiği söyleniyor. Bu da muhtemelen zaten gergin olan piyasalara daha fazla oynaklık enjekte edecektir. Fed'in siyasi bağımsızlığı dünya finans piyasalarında kritik olarak görülüyor ve bu bağımsızlığa yönelik tehditler yatırımcıları uzun zamandır para park etmek için güvenli ve güvenilir bir yer olarak kabul edilen dolar cinsinden fiyatlandırılan varlıkların istikrarı konusunda endişelendiriyor. Bunlara son haftalarda düşüşe geçtikleri için Wall Street ve Beyaz Saray için büyük bir endişe kaynağı haline gelen ABD hükümet tahvilleri de dahildir. Pazartesi günü yatırımcılar tahvilleri satarken 10 yıllık hazine bonolarının getirisinin bir noktada %4,4'ün üzerine çıkmasıyla yenilenen bir stres gösterdiler. Getiriler fiyatların tersine hareket eder. ABD doları pazartesi günü neredeyse diğer tüm büyük para birimlerine karşı düşüşünü sürdürdü. Euro karşısında yaklaşık %1 düşerek 3 yıldan uzun süredir en düşük seviyeye geldi. Dolar ayrıca Japon yeni karşısında da düşerek Eylül ayından bu yana en düşük seviyesine geldi. Yüzeysel olarak zayıf bir dolar, Amerikan mallarını deniz aşırı ülkelerde daha ucuz hale getirir ve ithalatı daha pahalı hale getirir. Ancak önemli bir değişim, yatırımcıların dolar ve ABD varlıklarının güvenli bir liman olduğuna dair 10 yıllardır süregelen inançtan uzaklaştığını ve bunun yerine paralarını başka bir yere yatırmayı tercih ettiğini gösterebilir. Brown Brothers Harriman'da yönetici müdür olan Vinthin bir notta, doların zayıflığının devam edeceğine inanıyoruz dedi. Ancak bazı para birimlerindeki son kazanımların ekonomik büyümenin zayıflaması muhtemel olduğu için uzun sürmeyebileceğini de sözlerine ekledi. Pazartesi günü Fed'in bağımsızlığıyla ilgili kaygı, yatırımcıların küresel ekonomiye ilişkin huzursuzluğunun zemininde geldi.
Trump, ABD'nin Çin mallarına uyguladığı ABD tarifelerini, ABD ticaret dengesizliklerini düzeltmek için %145'e kadar yükseltti. Tarifelerin ötesinde Washington gelişmiş silikon çipler gibi kritik ürünlerde ticareti sıkılaştırdı. Çin, ABD mallarına yüksek tarifeler ve elektrikli otomobil motorları ve diğer teknolojiler için gerekli olan nadir toprak mineralleri ve mıknatısların ihracatına kısıtlamalarla karşılık verdi. Ekonomistler bu değişikliklerin büyümeyi engellerken fiyatları artıracağını öngörüyor. E-Trade'de Ticaret ve Yatırım Başkanı Chris Larkin, "Washington'dan gelen haberler piyasalar için birincil katalizör olmaya devam ediyor," dedi. Ticaret politikası netleşene kadar dalgalanma muhtemelen devam edecek diye ekledi. Genellikle gelecekteki ekonomik büyümenin barometresi olarak kabul edilen petrol fiyatları pazartesi günü yaklaşık %3 düştü ve Brent ham petrolü varil başına yaklaşık 66 dolara düştü. Petrol, Ocak ortasındaki zirvesinden yaklaşık %20 düştü. Trump'ın 2 Nisan'da neredeyse her ABD ticaret ortağına karşı gümrük vergileri duyurmasından bu yana S&P 500 yaklaşık %10 düştü. Endeks, Şubat ortasındaki kapanış zirvesinin yaklaşık %17 altında, çünkü satış turları endeksi bir Wall Street terimi olan ayı piyasasına yaklaştırdı, bir hisse senedi endeksi son zirvesinden %20 düştüğünde. Uluslararası ticaretteki çalkantının erken bir işareti, Gümrük Ofisi'nin pazartesi günü yaptığı açıklamaya göre, ABD'ye yapılan ihracatın Nisan ayının ilk 20 gününde geçen yılın aynı dönemine kıyasla %14'ten fazla düştüğünü bildirdiği Güney Kore'den geldi. Nomura'daki analistler bunun beklenenden çok daha zayıf olduğunu belirterek rakamları kömür madenindeki kanarya olarak adlandırdı. Uluslararası Para Fonu, Salı günü açıklanacak küresel ekonomiye ilişkin son projeksiyonlarında bu yıl daha önce tahmin edilenden daha yavaş büyüme ve daha yüksek enflasyon öngöreceği uyarısında bulundu. Trend Haber'de gündemi sizin için anbean takip etmeye devam edeceğiz. Eğer siz de gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.